Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Deli deli.
Ufak bir sürtüşme <laughs> ufak bir sürtüşmeden sonra yine beraberiz.
Bulursan.
Livik'teyiz. Üç arkadaşız. Yasin, Kral Yasin, Yunus dayı. Hocam o <laughs> böyle herhalde böyle bir şöyle.
Oğuz kardeş. Öyle mi oluyor kardeş? <laughs> Aa buldum M dördümü.
Hocam bir şey soracağım ya.
Bulursam oğlum sen sen heh,
Size de bende şu an M S yok gözüküyor ama bir oyunda böyle hafiften bir kasma var gibi sanki. Sizde var mı o şey? Yoksa sadece bana kasma? Şu an düzeldi gerçi de.
Çok az, çok hafif var.
ben,
Oyuna ilk başlarken oluyor ya.
ben de
Abi
şu an bende hiçbir şey yok hocam. Videoda ben olmadığım için benim imkanı yok kasması.
evet, bazen videodayken kasabiliyor ya bende de.
Aynen hocam.
Neyse olur, sıkıntı yok, hallederiz, onu da çözeriz.
Bulursan mı ne Yasin yarın işe gelmeyecek misin sen?
Yarına kadar kim öle kim kala kardeşim.
Gelirsin gelirsin. Ben o zaman bak kim kalıyor yarın, kim yaşıyor gösteririm sana.
Yunus amca sen de M yirmi dört, M yirmi dört bulmuştun değil mi?
Hadi.
Ne zaman?
Oyun dondu benim.
Sen şimdi M yirmi dört bulmadın mı?
Yok hocam.
He, o zaman
Kapat. O neredeymiş?
Arkadaşlar.
Hey.
Sesim geliyor değil mi?
evet.
Geliyor geliyor. Hocam bende şu...
Benim oyun dondu.
Tamam gelir kendine. Bende şu an şey yok. Ee, oyunun sesi yok.
Bende de yok.
Yok benim benim kendi benim kendi ayarımdan dolayı yok.
Oyunun sesi ben bende var. He.
Ben
Ha, onu bilmiyorum.
hoparlörde müzik dinliyorum ya. O yüzden yok.
Hmm. Hmm, tamam o zaman. Hocam keskin nişancım var. altı x'e kadar kabul edilir. Bağış yapılır.
<laughs> Efendim.
Yunus amca. Bak aa, burada M yirmi dört var abi, bir tane daha. Alıyorsan.
İşaret alıp geliyorum hocam.
Bak düşman görüldü attım sana.
Yok, oyun komple dondu bende.
Tamam Yasin kapat tekrar gel.
Zaten neredesin sen? Sen uzaktasın biraz da.
Ben mi?
Ben senin hemen arkandaydım.
Ha?
Nereye düşman görüldü attıydın hocam göremedim.
Hocam şeyde hemen. Bak aa burada gel. Malzeme ben de ekleyeyim. Bak aa burada. Yani keskin nişancı da burada var. Bir dürbünüm yok benim tabi.
Bende de yok hocam.
Nam, nam lazım yok. Şarjörüm yok yani.
Şeye baktın mı hangara?
Yok. Sağ taraftakine bakma, sol taraftakine bakmadım o girişin oraya. Buraya sanki.
Ben ona bir bakayım.
Buraya.
Arabamız var mı? İyi arabamız da var.
Zaten şu an alandayız.
Hız-
Alana kadar herhalde burayı bir lootlarız gibime geliyor.
Hızlı şekilde hareket ederiz. Daha, daha yeni iki x buldum. Abi M yirmi dört daha var. Bayağı bir keskin nişancı var burada.
Evet, burada M yirmi dört çok var bugün ya.
M dört yüz on altı isteyen var burada.
Yok şu an e, Scar kullanacağım. Ya bir, bir adam öldürmek Scar, Scar kullanacağım.
Sıkar geçerim diyorsun değil mi?
Sıkar geçerim. Normalde daha demin D P buldum. D P'yi almadım. Hangarda da D P var. Alacaksan bu arkadaki hangarda.
Yok D P'm var. Ben şu an M dört yüz on altı ile şey kullanıyorum.
Ha.
M yirmi dördüm var. Şu an ben tamam. Bir kask buldum mu tamamım ben.
Ben de kaskla zırhı ikiledim.
Çantamı da üçledim o işte.
Evet, çantam üç zaten de kaskla zırhım iki benim. Bir de bulursam dürbün çok işime yarayacak. Dürbünüm yok çünkü.
Burada bir üç seviye daha çanta var, almak isteyen gelsin alsın.
Hocam sen dedin buggy mi diyordun araba olarak?
Buggy mi var şeyde? Göremedim, tam uzaktaydı.
İleride bir tane buggy var. Böyle ben bir etrafı keseyim, etrafta bir şey.
Yok yok, o ben, benim oradaki buggy'yi demiyorum.
Hadi lan, az daha çattan çatıya atlıyordum da olmadı. Başaramadım abi.
Ben, benim buradaki buggy'yi demiyorum.
Aha, hocam altı x'i buldum. altı x buldum.
Orada değiller. Şu senin önündeki küçük bir ev var ya o. Hocam arkamıza drop düşüyor. Bence o drop'a gidelim.
Al arabaya gidelim. Veya gel ben sana alayım gidelim.
Aa, aa, şu, şu evin içinde hocam.
Tamam.
Arkamıza drop düşüyor. Hızlı bir şekilde gidip alabiliriz onu.
Yasin daha gelmedi mi oyuna?
Yok Yasin yok. Aa, şurada iki üç x varmış. Onu aldım. Hadi gidelim hocam, geldim.
Drop ne?
Yasin burada oyalansın biz gelene kadar.
Drop ne?
Sol taraf, sol taraf.
Drop ne?
Şu, şu arka tarafımıza doğru. Bu tarafa attım.
Ta tamam.
İşaret attım.
Bu
Oradan gidemem, gidemem, gidemem. Yoldan çık yoldan. Yasin orada dursun. Yasin gelir.
Ben gelince katılırım size.
Kimse öldürmez zaten.
sen alan içinde misin, alan dışında mıydın Yasin?
Bak gördün. İçinde içinde.
Tamam.
Gördün.
İçindeydim en son.
Hocam çatışma var.
Hocam ben, ben de kötü bir şekilde oyunun sesi yok.
Yok yok.
O çok kötü işte. Hocam M K var. Geliştirilmiş A K var.
Yok, ikisini de almıyorum, işime yaramaz.
Sırt çantası var. Ben şu kompresörü alacağım.
De ben ben bir çatışma sesi duydum sanki.
Hocam bende şu an oyunun sesi yok ya. Çatışma sesi duyamıyorum.
Oo, o kötü o zaman şu an sende.
Duyduğun zaman bana da söyle.
Yo yo, benim şeyler ateş ediyor nedense bilmiyorum.
Emin misin?
Evet evet.
Hocam gidelim o zaman geri.
Çünkü bir silah sesi duydum.
Doğrudur.
Tamam oğlum. Yasin ben, benim diyor ya lan.
Oyuna geldin mi ki Yasin sen?
Oyundayım oyunda.
Ha tamam o zaman.
Sen bizim Yasin'e niye güvenmiyorsun kardeş?
<laughs>
Yasin'i al gidek lan.
Neden Yasin? O bizim dört numara adam aldı. Şey, iki numara.
Zizo.
Ha ikinci ev adamı da aldı.
Z- Zizo kardeş.
Hocam senin keskin nişancında kaç x dürbün takılı?
iki.
Şurayı tepeden kesek mi? Şöyle gelek.
Nereye?
İşaret attığım yere.
Görmedim işareti.
Sessiz sohbeti aç diyor bizim iki numara da. Biz aynı dili konuşuyor muyuz onu bilmiyorum. Şöyle bir kesek mi buralarda? Hocam adam var.
Nerede?
Aa burada. Aa, yok geliyor evin içine doğru.
Evin içinde mi?
Yapma be, nasıl vuramam ben o adamı? Muhtemelen bot, bot da.
Ya sen buraya gel.
Kaldım.
dört numara bizden de zaten Yasin dört numara. iki iki numara şey.
He. Benim de aklımı karıştırıyor. Oyunun sesi olmaması ne kötü bir şey lan.
Aynen öyle, hiç silah sesini falan duymuyorsun.
Vallahi dur bakayım şu ne diyor? Şunun sesini açayım bakalım. Hey dostum, sesimiz geliyor mu? Come on.
Come on.
Two number. Sesimiz geliyor mu?
Everybody.
Ya, yarısı İngilizce yarısı Türkçe. Two number. La kardeş canını yedim. Burada mısın? Hocam ses.
Hocam şöyle bir hafiften ses yok değil mi şu an sizde?
Bende ses yok. Ses duyarsanız söyleyin bana.
Silah sesi var ama.
Ben şu evlere bir bakayım. Dürbünüm yok çünkü. Aha drop düşüyor bu tarafa.
Ne taraf hocam?
Gelin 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 buraya drop düştü. Bizim iki numara da burada. Arabayla gelin ama yürüyerek değil.
Tamam.
Hayda.
Bizim şey gitti. İki numara gitti. Drop da şu an.
Öldü mü?
Yok la drop da la.
Yasin geliyor mu?
Geliyorum geliyorum.
Gel hadi abicim.
Bu niye ki de bir şey yapıyor? Ateş ediyor. Ben basmıyorum şeye, fareyi falan.
Araba var, araba var, araba var. Geldiler. Üzerime geliyorlar çabuk. Bu taşın arkasındalar.
Hadi be. Oğuz bu tarafa gel. Ka- Yanında Oğuz.
Tamam dur sakin ol.
Oğlum.
Öldürdüm sakin ol. Öldürdüm tamam.
Manyak. Ben o adama bir dünya vurdum zaten.
He, beni zaten beni tek yedi, çok yemedi.
Bitti la bitti. Adamda canman yoktu. Adam drop'u vardı. Gideyim de onu mutluyum.
Yani ben ben
Drop kiti vardı çünkü. Off sekiz X var. A V M.
ben çok vur.
A V M'si var. Hocam A V M'yi alıyor mu ben mi alayım?
Al al sen al. Bende M yirmi dört var ya, sıkıntı yok.
Tamam.
Ben yine bir drop'a bakayım ben, belki bıraktığı bir şey vardır.
Evet, tam istediğim gibi bir şey oldu biliyor musun? üç kaskla zırhı burada bırakmış.
Sağlık kiti var mı sizde?
Adam geldi lootladı burayı ya.
Gel gel vereyim. Yasin.
Neredesin? Geliyorum.
Tamam, A V M'yi aldım. Şu an karşımızda iki kişi var biliyor musun?
Evet.
Yine
Yok.
F.
altı.
F'ye basıp alamıyorum ya.
Doludur, çantan doludur.
Bu boş çantamda. Aha aldım.
Yasin bot musun? Anlamadım ki. Yok onu yapamıyorum. Yok şunu yapamıyorum. Yok tek şunum olmuyor.
Yok dondu oyun dondu.
Yok bunum olmuyor. Bir kişi kaldı karşımızda.
Şimdi bir şu bir, bir kişi arayacağız değil mi? Deli dana gibi.
Aynen.
Neyse olur. Ama oyunda ping var. Yani daha doğrusu herhalde arkadaşta ping var.
Hayır. Hayır. Bekle. Büyük ihtimal adama doğru gidiyoruz. <coughs> Alan da büyük ha. Bayağı büyük yani.
Çok büyük yani bu kadar kişi. He yavrum he aslanım he.
Ben bir hareket daha için.
Ben de bir enerjiyi devirdim zaten şimdi. Arkadaş rahat süremiyor ki. Ne oluyor lan? Ben iniyorum abi, bunun sürdüğü oyundan hayır gel, arabadan hayır gelmez bize.
Adam, adam, adam burada.
Nereden biliyor?
Buralarda bir yerde adam büyük ihtimal.
Nerelerde? Evin içinde falan mı?
Burada aynen. Buralarda görüş açımızda diye tahmin ediyorum.
Ben şöyle dağa tepe tırmanacağım ya. Evet.
Ben de tırmandım.
Evet, ben de işte o taraflara bakacaktım.
A V M'mi kullanmak istiyorum sekiz x'imi. Ses duyarsanız söyleyin çünkü ben ses duymuyorum.
Ha, Allah Allah.
Yasin umarım bot, bot taklidi yapmıyorsundur. Pardon, umarım bot taklidi yapıyorsundur Yasin.
Vallahi ben değil de dokundukça bir yere ateş ediyor.
O bazen bende de oluyordu.
Ayarda mı dedim? Ayarda değil.
Yok, ayarlık bir şey değil o.
Baba ne yapıyorsun burada? Gel bitirelim, gel gel.
<laughs> Ben de arka tarafa bakıyordum, görmedim o adamı. İyi saklanmış ama oraya. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Baktım geçtim.
Umarım eğlenceli bir oyun izletmişizdir. Ama benim bile işim var.